Araba işlerinden herkese merhaba. Yine Çağatay abiyle beraberiz. Çağatay abiyle bir E kırk altı çekmiştik. Şimdi de Çağatay abinin eşinin aracını Jeep, neydi bu?
iki nokta sekiz Limited diye geçiyor.
iki nokta sekiz Limited.
iki bin yedi model araç.
Evet. Çok güzel bir tipi olan bir, e, Jeep dört çarpı dört. Çok güzel, çok konforlu gibi görünen ama adından da anlaşılacağı üzere iki nokta sekiz, yani iki nokta sekiz, iki bin sekiz yüz motor mu vardı abi?
Evet, iki bin sekiz yüz motoru var.
Dizel otomatik bir araç. Bunu test edelim dedik. İlk izlenimimi söyleyeyim. Gerçekten, yani gerçekten harika. Hem ilk, hem iç mekan olarak, e, hem dışarıdan görüntüsü. Ne bileyim böyle şu an mesela içindeyiz, hiç ses gelmiyor içeriye. Bir de çok güçlü, heybetli duruyor. Ben çok beğendim. Şimdi bir Çağatay abiden dinleyelim. Abi ne diyorsun, ilk izlenimleri nedir?
Öncelikle inşallah darısı herkese olsun diyorum.
İnşallah.
Herkese nasip etsin. Aracı geçen sene aldık.
Evet.
Eşime aldım ben. Normalde daha küçük bir araba istiyordu. Kendisinde ilk arabası olacağı için. Ama daha sonrasında, e, bu Jeep'i almaya karar verdik. Aracın, e, normalde küçük araçlardan farkı da, yani bir bayan sürücü bunu sürmek isterse ön tarafı görmen çok net. Şu an gördüğün gibi arabanın torku çok yüksek.
Hı hı.
İlk başta hızlanması, yani ciddi derecede motorun da vermiş olduğu bir güç ile ciddi derecede çok iyi hızlanıyor.
Hı, evet. Güçlü yani.
Motoru, e, yani bunun üç nokta yedisi de varmış ama iki nokta sekizindeki ben bu gücü gördükten sonra yani, e, yüz altmış üç beygir bir güce sahip.
Hı hı.
Bunların üç nokta yedileri iki yüz yirmi beş beygir diyor. Ama yüz altmış üçte bile ciddi derecede güzel bir hızlanması var yani.
üç nokta yedi bir de benzinli değil mi abi?
üç nokta yedi benzinli.
O biraz üzebilir. Genelde zaten neredeyse tamamı L P G'li kullanılıyor Türkiye'de.
Hemen hemen. Evet evet, L P G'li kullanılıyor.
Evet. Ki ona rağmen de çok yakıyordur. Bir de onun vergisi de tabii farklı bir vergi dilimine giriyor muhtemelen.
Kesinlikle öyle. Bunun da altı aylık vergisi bin dört yüz bin dört yüz, iki bin sekiz yüz.
Dizel otomatik bu araç.
Araç dizel otomatik. Şurada gördüğün gibi sana da söylemiştim tek arabanın içini çekerken.
Evet.
Burada iki çeker modu var. Dört çeker modu var. Dört çekerin full time modu varmış. Denedin mi diye sorarsan ben denemedim böyle bir şey. Yani aracı araziye vurmadım hiçbir şekilde.
Evet.
Sadece dört çarpı dört modunu denedim. Onda da dört tekere aynı anda gücü verdiği için, yani normalden arkadan çekişliydi ama dört çarpı dört full time'da bütün tekerlekler güç sağladı ve çamurlu bir şeyde baktığımda gerçekten çıkması çok kolaydı.
Evet.
Sonra araçta yol, yani hız sabitleyici var.
Evet.
Sunroof var. Kliması iki bin yedi bir araca göre gerçekten sen de fark ettiysen iyi soğutuyor yani.
Evet evet. Ya araç zaten hani elektronik olarak çok yüklü belli.
Bir de şu an açmadım ben. Evet.
Her yerinde tuşlar var. Şurada üst kısımda bir ekran daha var. Oradan da yol bilgisayarını kontrol edebiliyorsunuz.
Tabii orada yönleri gösteriyor. Aracın kilo-, e, bakım kilometresini gösteriyor.
Evet.
Tekerlerdeki lastik basıncını gösteriyor. Ne kadar kaldı, ne kadar etti filan diye.
Tabii iki bin yedi model bir araca göre güzel bir teknoloji.
Aynen.
Kaç binde abi araç?
Araç şu an iki yüz kırk iki binde. Ben aldığımda iki yüz yirmi, iki yüz on yedi bin filandı.
Anladım. Güzel.
Hemen hemen bir senede yirmi beş bin kilometre yaptık.
Önce şeyden bahsedelim. Hani işin maddiyat boyundan. Şu anda zaten piyasası yükseldi. Bu aracı şu anda yüz otuz bin liradan aşağı bulamazsınız diye düşünüyorum.
Evet, en kötüsü öyle oluyor iki bin yedi aracı göre.
Ama piyasaya göre yine tabii yani şimdi piyasaya göre geçen e, kırk altıda da aynı şeyi konuşmuştuk. Piyasaya göre yine yüz otuz bin lira verilebilecek bir araç. Hani en azından lan yüz otuz bin lira vereceksem Jeep alayım diyebilirsiniz. Bu sizi yönlendirebilir.
Evet evet kesin aynen evet.
Peki yakıt tüketimi nasıl?
Yakıt tüketimi şehirler arası yolda ciddi derecede çok iyi.
Hı hı.
yüz on kilometre, yine diyorum B M W'de de bunu söyledim.
Evet.
Sabit hızla eğer gider isen, yani ben buradan Antalya'ya gittim. Hemen hemen yedi yüz kilometre, yani altı yüz seksen yedi yüz kilometre yol yaptı bu araç.
Evet.
Araçta da hiç, yani otoban dahilinde de fazlası, yani sürat yapmadım. Zaten sürat yapılacak bir araç değil. Araç üç yüz T L yaktı.
Evet, çok iyi.
Tabii çok iyiydi.
Yani kaç kilometre dedin abi?
yedi yüz kilometre.
yedi yüz kilometre. Yaklaşık elli kuruş yakmış.
Yani hemen hemen şöyle diyeyim, bir depo bile harcamadım ben.
Tabii.
Giderken işte bazen hani yokuş yukarı rampa falan yollar denk geliyor. Araba bana mısın demiyor yani yokuş yukarılarda.
Tabii, tabii.
yüz onda sabit araba. Yani yüz ondan atıyorum hızımı seksene düşüreyim. Çekmedi falan gibi bir durumu yok. Yalnız şehir içinde yalan yok, biraz yakıyor. Dur kalkta.
B M W mi daha çok yakıyor bu mu?
B M W daha çok yakıyor. <laughs> Yani bir de araç, bu araç da yani bilmiyorum onu fark ettim mi de iki tonluk araç şu an. Ama yine diyorum hani değer mi? Kesinlikle değer.
Tabii. Bence de yani benim de ilk izlenimim o şekilde. Ben ilk defa biniyorum. Ama ön konsolu, koltukları, koltukların rahatlığı. Bir de söylediğim gibi hani çok şey, e, böyle Dijital bir araç aslında eski olmasına rağmen.
Aynen.
Böyle her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Her şeyde, her yerde bir mekanizma var. O yönden güzel. Peki abi ekonomikle ala ekonomik giderleriyle alakalı bir de bakımları bakımları ne kadar? Klasik sıradan bir bakım, periyodik bakım ne kadar?
Bakımları
Kaç bin kilometrede bir giriyor?
vallahi buradan Bostancı Jeep Garaj Servisine götürüyoruz.
Hı hı.
Uğur Usta'ya da selam olsun izlerse bizi.
Merak edenlere tavsiye etmiş olalım.
Tabii tabii aynen. E, Çok iyi ustalar. Sadece şöyle bir şey var. Yani bunun geçen üç dört ay önce on bin bakımına götürdük.
Hı hı.
De yani değişecek şeyleri de vardı doğal olarak. sekiz bin sekiz yüz lira tuttu.
Güzelmiş <laughs> abi.
Güzeldi aynen. Yani ben
Ama bu sekiz bin sekiz yüz lira bir periyodik bakım gideri değil sadece, değil mi?
değildi. Yani yok içinde şimdi yalan olmasın yani de- değişecek şeyleri de vardı. Onlar da değişti.
Hı hı.
Yalnız araç tabii ondan önceki bir götürdüğümüzde yani geçen sene aracı ilk aldığımızda yine götürdük.
Evet.
Onda da e, ön takımlardaki bu burçlar dedikleri var. Bunlar bir de birazcık hani kasise girdiğinde zaten böyle güzel tatlı böyle Mercedes gibi hissettiriyor.
Hı hı. Evet. Naif.
E, Naif hissettiriyor aynen.
Tam kasisten bahsederken de kasisten geçtik bak.
Onda da bir beş bin lira verdik. Aynen hiç sorma vallahi.
<laughs> beş bin lira onda da.
Yani toplamda geçen seneden beri arabaya yaptığım bakım olaraktan ödediğim para on üç bin ya on dört bin lirayı falan tuttu. on üç bin sekiz yüzler.
Aslında güzel bir rakam, yani ciddi bir rakam ama şöyle bir şey var, yani yapacak bir şey yok. Bu arabalar e, parçası pahalı araçlar. Yani insan bir de böyle bir araca biniyorsa en iyisini taktırmak istiyor her parçanın.
Ke- kesinlikle öyle evet.
Mümkünse orijinalini kullanmak istiyor. O yüzden bu tutarları gözden çıkarmak gerekiyor ama bu değil ki, bu demek değil ki her on bin kilometrede beş bin lira para harcayacaksınız anlamına gelmiyor.
Kesin aynen o da değil aslında tabii.
Ama harcayabilecekmiş gibi satın almanız lazım.
Gibi
Yani bir şu şeyden bahsedelim. Mesela e, enteresan olan kapı kısmına cam açmayla alakalı bir buton koymamışlar. Ama burada bir cam açma butonuna çok benzeyen bir buton var. Bu da kapıları kilitleyip açmaya yarıyor.
evet her
Çağatay abi bununla alakalı çok enteresan bir şey söyledi. Neden buraya koymadıklarıyla alakalı. Bir de onu anlat abi istersen.
offroad'a falan gittiklerinde kapı aksamları sökülüyormuş bunların ve çok kolay bir şekildeymiş.
Hmm, kapıları söküyorlarmış. O şekilde yapıyorlarmış.
Bu cam açma gibi elektronik panelleri şu orta kısma yerleştirmişler. Yani sadece kapılarda gördüğün gibi sadece bir şey, ha bir tane elektronik buton var.
Evet, bir tane elektronik buton var sadece.
Bunun da nedeni buymuş ama ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum ama öyle değil.
Evet ama çok mantıklı bir teori. Hani offroad kapıları sökecekseniz, kapıları söküp tekrar takıyorsanız, zaten izliyoruz offroadlarda. Hani ben bu aracı görmemiştim ama söküyorlar vesaire.
Evet.
Söküp takmayı kolaylaştırmak için yapılmış bir ee, Aksiyonmuş.
Aynen onu da öyle duydum. Ama yine diyorum yani ne kadar bilgiye hakimim bu konuda bilmiyorum. Yani ben kendim hiç söküp takmadım. Ama öyle ol- olmuş. Güzel olmuş.
Güzel olmuş. Otomatik kararan ayna var galiba. Evet. Bunda var mı yağmur sensörü falan?
Burada evet yağmur sensörü de var.
Hız sabitleyici var demiştik zaten.
Hız sabitleyici var. Park sensörü zaten var. Aslında yokmuş. Sonradan yaptırmış benim aldığım kişi sahibi.
Hmm.
Ee, hatta güzel Pioneer marka bir teybimiz de var.
Evet, teybimiz de çok güzel.
Onu da şuradaki küçük mikrofonu da bağlamış filan. Bir de direksiyonu çok hafif. Ee, B M W'deki biraz sertti biliyorsun.
Evet.
Bunda böyle o kadar hani yumuşak ki. Hatta e, bundan sonra ben arada hani eşimin bu aracını kullanıyorum. Bundan sonra B M W'ye bindiğimde B M W'nin direksiyonu o kadar sert geliyor ki diyorum ki Allah Allah diyorum ya bu niye dönmüyor? Buna da bindiğimde diyorum ki e, ama e, şey yok yani hani yol tutuşu onunki gibi değil bunda mesela.
Evet, E kırk altının direksiyonu biraz sert. Tabii.
Bunda bir şey yaptığında sanki yok.
Farklı kulvarlarda araçlar.
Ha, aynen ondan dolayı.
Onun dışında deri koltuklar var. Yine fabrikasyon.
Evet.
Ve derinin kalitesi gerçekten çok başarılı. Neredeyse mesela iki yüz kırk dört binde bir otomobil neredeyse hiç deforme olmamış. Hiç, çok kaliteli.
Aynı şekilde doğru.
Aynı şekilde şey de yani kol dayamanın da kalitesinden anlıyorsunuz. Ee, elektrikli koltuklar.
Elektrikli koltuklar aynen.
Koltuk ısıtma var.
Koltuk ısıtma var.
Soğutma var.
Soğutmasını ben hiç kullanmadım.
Evet.
Bilmiyorum var mı diye ama ısıtmasını biliyorum var olduğunu.
Aa, güzel.
Ama bazı modellerde varmış soğutma.
Gayet hoş.
Güzel araba.
Güzel güzel.
Evet evet. Aynen abi.
Var mı abi başka eklemek istediğin bir şey?
Vallahi ben teşekkür ederim yani.
Biz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum videomuza yorum yapmayı, eee, unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz.
Görüşürüz.